Benim de oğlumun ismi Berk. Şimdi tabii bu o, birdenbire verdiğimiz bir karar olmadı tabii. Ee, hep düşünüyorduk. Şimdi burada birkaç kere biz İngilizce kurslarını falan gönderdik ama başarılı olamadı.
Karakteri aslında çok yani kibar, sessiz, öyle şey bir çocuk, hırçın bir çocuk değil. Bebekliği de, çocukluğu da aynıydı. Şu an gençliği de aynı. Yani iki oğlum da öyle.
Biz çok memnunuz. Gerçekten çok memnunuz. Niye derseniz ben şimdi beklemediğim şeyleri e, benim oğlumda görüyorum. Mesela İngilizce, İngilizce öğrendi. İngilizceyi öğrendi. Şu anda orada çalışıyor garson olarak. Herhalde yanılmıyorsam e, bir iki hafta falan oldu. Okullar açılalı iki üç hafta oldu. Başladı. Şu anda çok memnun, çok mutlu. Yerine zaten çok alıştı. Yani yerinde çok memnun. Kendisi bak orada her şeyini kendisi, ayaklarının üzerinde durmayı bir kere öğrendi her şeyden önce. Ben en çok mutlu olduğum taraf da o.
İngilizcesini tam anlamıyla öğrenmesi, ondan sonra çalışması, evine geçmesi ayrı bir eve, yurttan yurtta kalıyordu ilk başlarda. Yurdu bıraktı, kendi ayaklarının üstünde durdu, evine geçti. Yani şu an çok rahat, arkadaşları var, hepsi yabancı. O da var tabii ki. Çok rahat yani sohbeti falan kendi anlattıkça ben re- gurur duyuyorum onunla şimdi. Çok rahat kendisi de. Beraberdik işte, işte zor oluyor. Yatağı falan boş kalınca ben, beni çok üzdü o zaman. <laughs> Çok ağlıyordum yani. Bayağı bir etkiledi beni. Ondan sonra alıştık. Görüntülü konuşmasını konuşuyoruz, günlük konuşuyoruz. Bayağı bir faydası oluyor. Bazen sabah arıyor, yemek yapıyor. Anne bunu nasıl yapayım? Şu anki yemeklerini falan öğrendi. Kendisi yapıyor. Her şeyle kendi ilgileniyor. Şehre kendisi karar verdi aslında. Kendi araştırıyordu.
Ya bilgisayar mühendisliği okuyacak oğlum. Bu sene başladı, üniversiteye bu sene başladı. İngilizce bitti. Varş- Varşova'yı tercih ettik biz tabii. Dedik ki işte e, Berk'in de daha önce o Varşova'ya giden bir arkadaş olmuş. O da orada e, mem- memnun olduğunu bize söyledi. Ve oraya karar verdik. Ve gitti tabii. Gittiği zaman insan üzülüyorsun. Alışacak mı oraya, alışamayacak mı diye. Yani o ilk bir ay bir sıkıntımız oldu. Kendimiz sıkıntımız oldu. Yani şimdi dil olmadığı için sıkıntımız oldu. Ha. Dedik ki ya bu çocuğun dili yok. E bu İngilizcesi yok. Bu çocuk orada ne yapacak?
Şimdi kendi de mesela geldiğinde buraya dedi ki baba dedi ilk gittiğin zaman da çok zor oluyor. Ama alıştıktan sonra dedi ilk bir ayda ondan sonra da her şey çok güzel. İnan dedi giden dedi oraya oralara giden dedi gelmez bir daha dedi buralara. Türkiye'ye gelmez dedi. Yani çünkü oranın ortamları çok farklı. Okula, o, okul arkadaşlarımız çok farklı oluyor dedi. Oradaki ortamlar Türkiye'nin gibi değil daha farklı diyor. O öğretmenlerinden bahsediyor mesela oradaki şeylerinden. Baba sen an, öyle bir anlatıyorlar ki diyor sen anlayana kadar diyor senin üzerinde duruyorlar diyor. Yani burada diyor öyle gösterip de geçme yok diyor.
Devamlı söylüyordum. Git araştır, git araştır. Yani bunu defalarca söyledim böyle. Ya çok istiyordum ben. Ya gerçekten tavsiye ederim. Gidince orada da başladı zaten sporuna. Sporunu hiç bırakmıyor. Memnunum, çok memnunum.
Tamam ben özlüyorum. Bir anne baba olarak tabii biz özlüyoruz. Biz her akşam da onunla görüşüyoruz. Yani bizi her akşam kendisi arar. Çalışacağı, çalışacağı yerde bile işte paydos zamanı falan olduğu zaman bizi görüntülü arar, görüntülü konuşuruz. Ee, oğlum da derse ki ben baba burada bir iş yapacağım. Ee, ben burada kalacağım derse ben saygı duyarım. Ben hiç çocuklarımın inan, bak iki tane oğlum var benim. Biri de lojistiği bitirdi. Onu bile düşünüyoruz. Oraya götürüp de bir dil öğrensin diye onu bile göndermeyi düşünüyorum şu anda. Tabii ona bıraktım onu da yine. Ben çocuklarımın hiçbir zaman önünü kesmedim. Bir İngilizce ya. Ya bir örneğin bir yere gidiyorsun, bir Avrupa'ya çıkıyorsun. Ben kendim de Almanya'ya falan gittim. Ya dil olmadı mı çok kötü. İnan yani böyle dilsiz insan olur ya böyle. Dilsiz insanlar gibi oluyorsun kardeşim. Bir markete gidip bir alışveriş yapamıyorsun. Ya bizim hadi zamanımız geçti diye düşünüyorum. Ama gençlerin önünü kesmemek lazım ya.